Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox T V'nin yeni dizisi Bambaşka Birinden yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, kamera arkası görüntüler birer birer yayınlanmaya başladı. Herkes dizinin set görüntülerini de merak ediyor. Eğer sizler de Hande Erçel ve Burak Deniz'in yeni dizisini merak ediyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.